Ergin, orada
Fırat Bey, biraz konuşabilir miyiz?
İşim var görüyorsun.
Çok vaktinizi almayacağım. Beş dakika yeterli.
Maalesef akşam düğünümüz var. Bu işler de acil, beklemez.
Ne zaman biter işiniz?
Bu kasalar taşındıktan sonra. Ha yardım ederim dersen daha çabuk biter. Ama tırnağım kırılır, ojem bozulur demezsen tabii. Tamam Salih abi.
Kolay gelsin. Bakın, eğer arkadaşınız böyle Naz'ı böyle yola getireceğim falan zannediyorsa vallahi hiç beklemesin. Çünkü dünya ortadan ikiye ayrılır. Naz ne eğilir ne bükülür.
Şebnem Hanım, dünya ikiye ayrılmıyorsa da şu anda tersine dönüyor olabilir.
Ne demek bu?
Şu anda Naz Hanım burada.
Ne? Ne? Mahallede mi? Konuşuyorlar mı yani? Ne yapıyorlar ha? Ergin konuş.
Ya yok, içecek kasalarını taşıyorlar.
Nasıl?
Şebnem Hanım, benim şimdi kapatmam lazım. Ben sizi sonra tekrar ararım. Hayırdır ya?
Kolay gelsin hanımlar.
Sağ olasınız. Hayırdır, bir şey mi vardı?
Hakkınızda şikayet var.
Kim neyimizi görmüş de şikayet etmiş bizi?
Biz bir denetleme yapacağız. Müsaade ederseniz.
Tabii, buyurun, geçin. Bakın.
Teyzem, ne oldu?
Bilmiyorum ama işte bakıyorlar mutfağa.
Bu mutfakta hijyen kuralları uygulanmıyor galiba.
Tabii ki uyguluyoruz. Sadece şu an düğünümüz var. Biraz ortalık dağınık o kadar.
Memur Bey, biz yıllardır aynı yerde işletmeciyiz. Bütün mahalleli bizi tanır. Hem yok öyle bir durum burada. Kim ki bizi şikayet eden?
He, hem de bu düğün gününde değil mi?
Ben içeri girdiğimde hanımefendi eldivensiz ve bonesiz köfte yoğuruyordu.
E bizim oraların meşhur malhıtalı küftesi bu. Ya eldivenle yoğurunca lezzeti kaçar. Olmaz.
Mutfağın durumu ortada. Darmadağın, her yer pislik içinde, olur mu böyle?
Memur Bey, onca insana yemek çıkıyor. Toparlayacaktık biraz da.
He.
Hijyen kurallarına uymadığınız için burayı mühürlüyorum.
Mühürleme. Gözünü seveyim mühürleme. Bu geceyi atlatalım, sonra yarın gel nereye mühürlüyorsan mühürle.
Bak kardeşim, ben devlet memuruyum. Öyle gönül hatır işi falan bilemem.
Kardeşim, gönül işi mi dedik? İnsan gibi rica ettik. Çocuklar diyeyim, düğün diyeyim, mutlulukları diyeyim. Daha ne diyeyim tamam ya?
Beyefendiye bak ya, bizi dövecek ya.
Yok yok yok.
Hayırdır sen mi bizi döveceksin? Ne diyeyim kime lafını desene?
Sakin burayı.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Kime ne diyorsun?
Fırat, oğlum bırak. Ne edilerse etsinler. Yürü.
Ya abi yapmasaydın, az idare et.
Gözünü seveyim ya. Abiciğim.
Ya memur bey, akşam düğün vardı, yapmasaydınız böyle.
Abi.
Anneanne, anneanne. Baksanıza dükkanı kapatıyorlar. Ne yapacağız ya?
Yani iş mi bu şimdi?
İyi misin? Yapılabilecek bir şey var mı?
Murat abi. Abi ne oluyor böyle? Hazırlık her şey boşa mı gitti?
Sorma Aydın, kaldık böyle el elde baş başta. Etler de hep içeride kaldı. Hamsi masa bari.
Ablam bak yıpratma kendini ha. Kız Sevi koş limonata getir ablama. Bana iyi geldiydi. Ablama da iyi gelir.
Başka bir yerden yemek falan mı söylesek ya?
Bu saatten sonra kimden ne isteyeceksin?
Gelin benimle.
Ne oluyor abi?
Aslanım sen git karınla ilgilen, tamam mı? Akşam her şey yemekler hazır. Haydi Rafık haydi.
Fırat.
Nereye ulan nereye gideyim?
Fırat nereye?
Fırat.
Ya
Fırat.
Ya.
O ne? O ne? Abla Fırat.
Ne oluyor kız?
Fırat ne yapıyorsun? Aferin size. Abla koş koş. Tamam sustum sustum.
Ya bu tarafa gel gel gel.
Ne? Tamam git git Aydın yürü. Yürü. Abla koş koş.